Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için kahve falı bakacağım. 11-18 Ekim haftasına niyet aldım. Hemen falıma geçmek istiyorum. Bu arada kahve falımın sonunda, videomun sonunda arkadaşlar dileğinizle, niyetinizle ilgili kart açmak istiyorum. Dileğiniz, niyetinizi tutun. Olacak mı, olmayacak mı veya engeller var mı? Niyetinizle ilgili engeller varsa bunlar neler? Nasıl bir yol izleyeceksiniz? Bununla ilgili cevap almaya çalışacağım kartlarımdan. Tabii ki her zamanki gibi önce kahve falımıza bakalım sevgili dostlarım. Şöyle açalım fincanımızı ve başlayalım. Aslan Burcu dostlarım için. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. Yalancı bir insanı anıyorsunuz. Ne kadar çok anıp değer veriyorsunuz o insana. Oysa bu kişi size yalan söylemiş, sizi kandırmış, sizi bir şekilde aldatmış bakın. Bu kişiyi aklınızdan çıkartamıyorsunuz arkadaşlar. Oysa ki değer mi değmez. Yalan söyleyen bu insanı daha fazla düşünmeyin, daha fazla kendinizi üzmeyin. Sanki ona böyle takılıp kalmanız sizin önünüzü kapatıyor gibi bakın yaşayacaklarınız görmüyorsunuz. Birçok şeyi görmüyorsunuz. O kadar takılmışsınız ki o insana yeni şeyleri göremiyorsunuz arkadaşlar. Gözleriniz kapanmış adeta. O yüzden bu insanla alakalı artık hiç düşünmeyin. Hiç kendinizi sınırlandırmayın. Mümkünse kesinlikle bu insanın enerjisini hayatınızdan tamamen çıkartmaya çalışın. Evet sevgili dostlarım, baş ağrıları mı yaşıyorsunuz Aslan Burcu arkadaşlarım? Baş ağrıları yaşıyor olabilirsiniz. Sağlık problemlerinizle bu aralar uğraşıyor olabilirsiniz. Sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz. İnşallah şifalanmanız 10-15 gün vadelik bir süre içerisinde şifalanmanız görünüyor sevgili dostlar. Hayırlı işlere adım atılıyor. Bu sizin veya sevdiklerinizle ilgili de olabilir. Bakın çok güzel, hayırlı, kısmetli, bereketli işlere adım atılıyor inşallah. Çok da umutlusunuz. Bazı Aslan Burcu arkadaşlarım, güzel bakış açınız, güzel enerjinizle başlıyorsunuz bir şeylere. Yeni başlangıçlar var. Yeni bir iş mi diyeyim, yeni bir yuva mı kuruluyor diyeyim. Yani böyle yepyeni güzel bir enerji ile güzel bir başlangıç olarak görüyorum sevgili dostlarım. Evet, şimdi Arkadaşlar 3 kişi var. 3 kişi bir yere gidiyorsunuz. Burada taşınma ile ilgili veya ev alımı satımı ile alakalı bir konuşma yapıyorsunuz. Öyle ki burada yapacağınız konuşma çok önemli. Anlaşacaksınız, bir anlaşmaya varıyorsunuz inşallah ve evle alakalı veya taşınma ile alakalı kararlar alacaksınız, adımlar atacaksınız sevgili dostlarım. İsminde ya da soy isminde U harfi olan birisi geçmişten gelen, bakın geçmişte bıraktığınız bir insan bu. Ulaşmaya çalışıyor olabilir, iletişime geçmeye çalışıyor olabilir. Fakat önünde bazı engeller var, o da biliyor, onları aşmaya çalışıyor. Bir hane içinde iki kişinin birbirini aslında sevdiğini görüyorum. Bakın birbirine sevgileri var. Fakat hane üzerinde bir kara bulut gibi bir şey var. Bir nasıl diyeyim, çok negatif bir enerji var o hane içerisinde bakın. Aslında bu iki kişi birbirini seviyor, birbirine bağlı, birbirine karşı iyi niyetli ama o enerji, o negatif enerji çok yansıyor her ikisinin ilişkisine. Bu nedir arkadaşlar? Göz olur, nazar olur. Etrafın bir şekilde verdiği bir negatif enerji olabilir. Bu evde dua okunması lazım. Evli olan arkadaşlarım, eğer böyle bir negatiflik hissediyorsanız, sevdiğiniz halde bir sıkıntılı iletişimde bir problem hissediyorsanız, evet bununla ilgili böyle bir dua okunması çok çok iyi olur o evde. Arkadaşlar uzun boylu bir adam görüyorum. Bir yolu düşünüyor. Bir yolda bir kadını düşünüyor. Onunla ilgili hayalleri var sanki. Kavuşmak isteği var, buluşmak isteği var. İyi de niyetli bir adam, güzel temiz niyetli bir adam. Önü ardı aydınlık, geçmişi de aydınlık, geleceğe de güzel bakan bir insan. Fakat bu kadının ona karşı bir şeyi yok. Gönlünde bir şey yok, herhangi bir duygu yok. Bu adam bunu kabul etmeye çalışıyor ve zaman içerisinde kabullenecek. Arkadaşlar ağzında laflarını biriktirmiş, böyle dağ gibi etmiş bir kadın size gelmiş, ağzını doldura doldura konuşuyor. Bir şeyler anlatıyor. Size bir şekilde üzmeye çalışıyor olabilir. Bu kadın bile bile konuşuyor bu lafları. Kendiniz o insanla konuşurken kendinizi kötü hissettiğinizi zaten fark edeceksiniz. Bir şekilde sizi dibe çekmeye çalışıyor. Ve bilerek yapıyor arkadaşlar. Bu insan kendi yaşadığı sıkıntıları sizin üzerinizden atmaya çalışıyor olabilir. Size yakın olan birisi de olabilir bu. Bu kişiye Bir engel koyuyorsunuz. Daha fazla bu kişiyle diyalogda olmak istemiyorsunuz. Çünkü enerjinizi düşürüyor. Hani enerjinizi düşüren insanlardan uzak duruyorsunuz arkadaşlar. Enerjinizi sömüren insanlardan uzak duruyorsunuz. Hiç gerek yok. Ne gereği var? Zaten hayat zor. Zaten bir sürü sıkıntı var. Bir de bu tarz insanlarla uğraşmak gerçekten sizi bunaltıyor. Yollarınız var. Yollarınız açık, aydınlık, güzel. İş seyahatleri de olabilir bunlar ki paraya bağlanıyor bazısı. Böyle bir bereket, bolluk da veriyor. Sevgili arkadaşlarım, bugün başlayacağınız bir şey 5 haftada sonlanacak. Yani 5 haftada daha doğrusu sonuçlanacak. Güzel, hayırlı bir şekilde sonuçlanıyor olarak görüyorum sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Haneniz içerisinde size çok düşkün, sizi çok seven birisi var. Sizin için mücadele eden birisi var bakın. Aile içinde arkadaşlar. Siz de aynı şekilde ona karşı öylesiniz. Böyle bir hane içinde bir şey gördüm. Çok güzel bir bağ gördüm. Bir sevgi bağı gördüm. Aslan Burcu dostlarım için. Şimdi arkadaşlar bir kişi böyle sizi suçlamaya çalışıyor gibi sanki. Zan altında bırakmaya çalışıyor, suçlamaya çalışıyor. İşte o insana diyeceksiniz ki sen önce bir kendine bak, ondan sonra benimle uğraş. Çünkü benimle uğraşamazsın. Bakın bunu açık açık söyleyeceksiniz bu insana. Böyle bir diyalogda bulunabilirsiniz bir kişiyle. İş yerinizde çok fazla birikmiş işler. Üst üste gelmiş, birikmiş, bunu almışsınız. Fakat aşacaksınız hepsini. Destek kabul edin arkadaşlar. Destek de kabul etmiyorsunuz. Ben yapacağım, ben başaracağım diyorsunuz. Birazcık destek kabul ederseniz çok daha iyi olur sizin için. Şöyle tabağımıza da bakalım. Evet arkadaşlarım, yalnız olan Aslan Burcu arkadaşlarım, ne kadar da kapatmışsınız kalbinizi. Sanki böyle bir süre kimseyle konuşmak istemiyorsunuz. Bu sadece hani sevgili aşk anlamında değil, yani onu demek istemiyorum. Birçok insanla böyle bir müddet irtibatı kesmek istiyorsunuz. Yalnız kalmak, düşünmek, sorgulamak istiyorsunuz bazı şeyleri. Gerçekten olaylar çok üzerinize geliyor gibi hissettiğinizi görüyorum. Biraz yalnız kalacaksınız. Biraz kendinize o fırsatı vereceksiniz arkadaşlar. Bir de çok böyle şey var üzerinizde. Yani mutlaka bakın, bir aslan burcuysanız gerçekten size ihtiyacı olan bir insan hayatınızda vardır. En az bir insan.
Çünkü böyle bir enerjiniz var. Yani birisine mutlaka kol kanat geriyorsunuzdur. Birisine mutlaka yol gösteriyorsunuzdur, yön gösteriyorsunuzdur. Bazen yorgun hissediyorsunuz. Evet, biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Bunu yapacaksınız. İyi de gelecek. Bir araba görüyorum. Araba alımı, satımı olabilir. Arabayla bir yolculuk yapabilirsiniz ki güzel de görünüyor. Hayırlı da görünüyor. Evet arkadaşlarım, şimdi ne yapalım? Söylediğim gibi şöyle Aslan Burcu arkadaşlarım, dileğinizi, niyetinizi tuttuysanız eğer, onunla ilgili ben şöyle kartlarımı seçmek istiyorum ve bakmak istiyorum. Bakalım niyetiniz, dileğiniz olacak mı? Şöyle açalım arkadaşlarım. Şöyle bakalım. Evet, 3 kart şeklinde seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, dileğinizi, niyetinizi tutmuşsunuz da dilediğiniz şey her neyse onunla alakalı ne kadar ümitsizsiniz. Hem diliyorsunuz hem istiyorsunuz hem de hiç sanki ümidiniz yok gibi. Dileğinizi tuttuğunuz kişiyle alakalı da şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu insanın üzerinde çok ya büyük bir ağırlık var, bakın. Çok büyük bir ağırlık var ya da bu tuttuğunuz niyet bir işse eğer bu iş üzerinde bir ağırlık var. Bir şeylerin olmamasının sebebi bu. Bu etki, bu ağırlık etkisi, bu sıkıntılı etki arkadaşlar 5 vadede kalkıyor inşallah. 5 hafta, 5 aylık bir süreç içerisinde dileğiniz neyse oluyor. Bakın o ümitsizliğiniz de sizi şu an enerjinizi düşürüyor. Evet, bunu gösteriyor ama buna rağmen 5 vade sonunda bu şey, bu blokaj, bu ağırlık, bu sıkıntılı durum dileğinizin üzerinden 5 vade sonunda kalkıyor inşallah ve gayet mutlu görüyorum ben sizi sevgili Aslan Burcu dostlarım. Evet, çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.